Sayısız kanıt sunabilirim sizlere. Yeryüzünün kaderiyle ilgilenenler, yani bizler için artık gerçekle yüzleşme zamanı. Ya böyle ne kapitalist üretim ilişkisi ve devletler devam edecek ya da insanlık yeni bir yaşam, yeni bir üretim ilişkisini hayata geçirecek. Yoksa Fikret Hocamızın deyimiyle söyleyelim, hepimizin sonu karakolda bitecek. Çünkü bu yıllardır bize vaaz edilen yalan iktisadi büyüme, iktisadi büyüme, aslında bu iktisadi büyüme denen şey kapitalizmin ve kapitalistlerin kendi büyümeleri ve kendileri büyürlerken de doğayı nasıl talan ettikleri, nasıl tahrip ettikleri, nasıl bir vahşi üretim ilişkisi içerisinde olduklarını hepimiz görüyoruz. İlk olay 1800'lü yılların yarısında, yani 1850'lerde İngiltere'nin İrlanda'dan toprak çalmasıyla başlıyor doğanın tahribatı. Ve Marx Engels buna şöyle bir yanıt veriyor. İnsanla doğa arasındaki metabolik ilişki koptuğu andan itibaren hem doğa hem de insan sömürgeleştirilmiş olur diyor Marx. Ve ekoloji dediğimiz konu son 50 yılın veya 100 yılın bir sorunu değil, bundan 200 yıl öncesinden başlayan bir sorun. Çünkü ekoloji bir anlamıyla doğayı ve insanı köleleştirmenin en önemli araçlarından biri. Şimdi dolayısıyla biz, yani insanlar, dünyanın her yerindeki insanlar ya artık devrimci bir kopuş yaşayacaklar, yaşadıkları hayattan yeni bir üretim ilişkisini ve insan ilişkisini yeniden tesis edecekler ya da kendi yaşamımızda devrimci bir dönüşüm, devrimci bir değişim yapamadığımız süre içerisinde bir şeyi değiştirme Olanağımız yok. Şimdi dünyada ısının bir derece arttığını düşündüğümüzde ki bu bugünkü yaşanan dünyada görülebiliyor. Nelere mal oluyor bu? Bu şuna mal oluyor. Ormanlar yanıyor, kuraklık başlıyor, tarımdaki üretim azalıyor, açlık sorunları başlıyor, şehirlerde işsizler yığılıyor. Yani bir derecelik bir ısı değişiminin yarattığı sonuçlar. Dolayısıyla bunun ekolojik anlamda kapitalistlerin o vahşi üretim ilişkisinden kaynaklı hem doğayı nasıl kirletiyorlar, hem çalıyorlar hepimizin gözünün önünde, hem de bu çaldıklarını sonra götürüp atıklarını bu doğaya bırakarak doğayı ikinci kez kirletiyor. Şimdi dolayısıyla bu konuda sevgili hocamız Fikret Başkaya, buyurun.